Bugünkü sorumuz, hayatta sahip olduğum ve asla vermem dediğin şey ne dedik? Çok güzel cevaplar aldık. Bakalım siz ne diyeceksiniz? Ben paramı vermezdim şahsen.
Çok derin abla.
Ney derin?
Çok derin abla.
Derin ne lan?
Çok derin abla.
Oğlum bu beni mi trollüyorsun? Ne yapıyorsun?
Şimdi şeye gideceğim abla, karşıya.
Ne yapacaksın karşıda?
İnce bir işim var abla, onu halledeceğim.
Hayırdır lan, bize de söyle, ne işin var?
Stroski abla.
O ne be?
Pata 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 pata.
Bu ne be? <laughs> Soruyorum ulan sana. Hayatta vermem dediğin şey ne?
İki yumurta.
Neden yumurtanı kimseyle değiştirmezsin?
Abla şimdi benim bahçede iki tane horozum var. Biri Ahmet, biri Mehmet.
Yumurta yalnız. Ha?
Her hafta güzel bir yumurta verirler bana. O yumurtaları kimseye değişmem.
Ne, kim o yumurtayı verenler ki?
Ahmet ile Mehmet.
Ahmet ile Mehmet neden yumurta veriyorlar sana? Kim onlar?
Sevdikleri için abla, benim tavuklarım iki tane.
Sallıyor ya, sallıyor onlar ya.
Abi bak, bildiğin sallıyor yani.
Sallıyor öyle.
Direkt diyor ki ben yumurtalarımı kimseye vermem.
Sallıyor, sallıyor, atıyor.
Sonra diyorum ki sana yumurtaları kim veriyor diyorum. Ahmet, Mehmet.
Ben bak marketten alıyorum yumurta. Yiyorum.
Bakkaldan alıp yiyorsun değil mi abi?
He, bak bak, pazardan alıyoruz.
Ne kadar sıklıkla yumurta yiyorsun?
Haftaya 3 tane yiyoruz.
Bir oturuşta.
3, 4.
Maşallah abi.
He.
Senin ismin ne?
Erkan.
Erkan abi. 2 dakika bekle abi. Söyle Abdülmuttalip.
Gidip bakkaldan bayat yiye yiye baksana ne hale gelmiş abla.
Ben bunu ne bileyim ne bileyim sen bayık oldu mu?
Hayır canım, o biraz balık etli. Biraz balık etli. Evet.
Balık etli mi?
Evet.
Ne alakası var abla?
Sen kendine bak oğlum, yumurta yiye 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 olmuşsun çöp çatan.
Gibi olmuşum abla, çekemiyor musun?
<laughs> Evet, biz Abdülmuttalip'i çok sevdik. Onu yumurta yemeye gönderiyoruz. Git Mehmet'in ve Ahmet'in verdiği bize attığı yalanlara bak ya. Siz arkadaşı mısınız?
Arkadaşım.
Biz burada arkadaşlar beraber çalışıyorlar.
Beraber çalışıyorsunuz.
He.
Emekli de, ikimiz de emekliyiz. İkimiz de emekliyiz hemen.
Kadıköy'de takılıyorsunuz.
He, kadar geziyoruz.
Evet.
Her gün, her sene geliriz buraya, her sene geliriz buraya.
Aa, kız arkadaşlar var mı?
Yok da gezeriz buraya.
Yok mu?
He, gezeriz buraya.
Hayatta vermem dediğin şey ne?
Mesela neşen kaybedecek mesela.
Erkan abi var ya bomba. Neşemi diyor vermem kimseye. Senin abi?
Buyur.
<laughs>
Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm. Bu yüzden her gece bu
Aşkın diline düşmüşüm.
Bu yüzden her gece ben, üzülmüşüm.
Her gece üzülmüşüm. Bu yüzden her gece bu
Aşkın diline düşmüşüm.
Rap yapan var mı? Hadi ortaya alalım. Harikasın be amca ya. Bravo.
Yeni saz ekibimle ben Yok Artık Nilay Toprak'a yeni bir format getirdik. Adamları yurt dışından getirttim. Hepsi eğitimli. <laughs> Hele zaten bu kız yukarıda kaç takla atıyordun?
12.
12 takla atıyordu. Suyun altında ne yapıyorsun söyle.
Okey oynuyorum.
Metrobüse bindiğin zaman ne yapıyorsun?
Halay çekiyorum.
Halay çekim. Bunlar benim ekibim. Amca peki gelelim sana. Manava girdiğinde ne dedin geçen gün?
Nar var mı?
Nar var mı dedin. O da sana ne dedi?
Nar bir tane var ama eve gelirsen 1000 tane olur dedi.
Vay be abi.
Çarşıdan alırsın bir tane, eve gelirsin 1000 tane.
Amcayı örnek alın arkadaşlar.
Dedim karpuz var mı dedim, nar gibi kızarmış olacak. Olur dedi. İçi yeşil, içi kırmızı dedi.
Amca senin adın ne ya?
Muammer.
Muammer amca bu neşe ne güzel ya maşallah.
Neşeliyim ben. Neşeliyim.
Gerçekten öyle.
Neşeliyim ki çünkü <laughs> iki köşeliyim.
İki.
<laughs> Tabii iki köşeliyim.
Vallahi.
Neşeliyim, iki köşeliyim.
Peki zamanında da çok yakışıklıymışsın. Hala öylesin çünkü oradan söylüyorum.
Öyle. Teşekkür ederim.
Gözler falan çakır baksana bir yakın çekim Orçun.
Teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Bak.
Jön şöyle, jön gibi.
<laughs> Jön jön.
Jön gibi davranayım.
Evet var mıydı eskiden falan?
Cüneyt Arkın gibi. Hayır.
Cüneyt Arkın.
Hayır. Olamaz.
Sahip olduğun en güzel şey ne?
Telefon.
Telefon. Hayatta vermem dediğin şey ne?
Telefon.
Telefonunu mu? Kimseye vermez misin? Ciddi misin ya?
Vallahi.
Bakayım şuna. Tamam hadi şimdi kalk git buradan. Kalk.
Smoke weed every day.
Alırsın.
Canım.
Canın. Oğlum onu zaten versen bitersin.
Ya oyuncaklarım herhalde.
Hala oyuncaklarla mı oynuyorsun sen?
Aynen.
Tamam hadi öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Telefonu unut. Kim öptü seni? Yananda ruj var.
<laughs> Yok ya.
Vallahi yok ya. <laughs> Gözleri fırladı. Hiç kimse öpmedi mi seni? Ruj lekesi olamaz mı bu? Emin misin? Oğlum bu ne yakışıklılık?
Bilmiyorum.
Biliyor musun yakışıklı olduğunu? Aynaya baktığın zaman ne görüyorsun?
Kendimi.
Tamam ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Baktığın zaman demiyor musun ne kadar yakışıklı bir delikanlıyım?
Yok.
Niye demiyorsun?
Keyfim.
Keyfin.
Evet.
Bence demelisin. Aynaya baktığın zaman de ki adın ne?
Emir.
Emir oğlum. Sen bu dünyaya var ya bir sürü adamı çileden çıkarmaya geldin falan desene.
Ay ne kadar da yakışıklıyım ya.
Adamsın. Bir suratıma bak ya. Direkt geldi fotoğraf tuttu belimi bu poz veriyor yani hiç tipimize bakmadı. Tanıyor mu beni?
Yok tanımıyorum.
Sana kim dedi git bununla fotoğraf çekil?
Anne ve babam.
Git şununla fotoğraf çekil. Gelişi var ya görmediniz. Geldi geldi kolumu tuttu, belimi tuttu, poz veriyor ama suratıma bakmıyor. Ömür boyu sakla tamam mı bu fotoğrafı? Çok var ya Beylikdüzü gibi adamım ha. Çok derlenecek haberin yok.
Kimin kolunun altında olduğundan haberin yok. Adın ne?
Miraç.
Miraç. Beni unutma bak, bir kere suratıma bak. Bir kere bak. He. Benimle fotoğraf çekildin. Kabul et. Güzel sallamıyor muyum?
Kabul ediyorum. Ben yeni sallıyorsun.
Oturasım geldi ya, yemin ederim. Hele iki çay oturun Allah aşkınıza, oturun. Nasıl gözüküyorum?
Valla çok güzel gözüküyor.
Başka?
Tam böyle fenomen gibidir.
Fenomen hiç yanından geçmiyor be.
Nasıl geçmiyor abi? YouTube'da şeyde izliyorum, YouTube'da, Instagram'da.
Ben fenomen miyim?
Abi.
Nasıl bu baktığın zaman bu kız fenomen mi diyorsun?
Takip ettim. Abi takip ettim, geri dönmedin ama.
Sen beni takip ettin, ben sana geri dönmedim.
Aynen öyle.
Hayatta vermem dediğin şey ne?
Çok değerli bir şey var ama onu ver. <laughs>
Ne mesela, merak ettik şimdi. <laughs> Hepimiz merak ettik değil mi abi?
Niye merak ediyorsun abla?
Baba baba.
Zaten açık değil mi zaten?
Söyle hadi.
Söyleyemem. Ha dur, bir şey daha var, onu söyleyeyim.
Bizim niye şimdi kafa kulağımıza neydi o eşek kabuk falan, neyse karıştırdık. Bir dakika ya, şu sahneyi görmemiz lazım. Zoom alır mısın ya? Bu bizim Serasker değil mi ya? Oğlum Serasker, sen her kanalıma, her yayınıma böyle şekil şekil kızlarla mı geleceksin?
Galiba abla.
Ha?
Galiba.
Kim bu hanımefendi?
Merhaba Didem ben.
Didem Hanım.
Evet.
Nereden tanıştın bunlarla?
Buradan tanıştım abla.
Bu da var ya bizde Allah iyi.
İyi kullanıyor sizi ama. İyi
Vallahi bizi iyi kullanıyor.
tanımazsınız diyor bize.
Size mi diyor? <laughs> Ne diyor size?
Beni nasıl tanımıyorsunuz falan dedi.
Serasker gelip sana beni nasıl tanımıyorsunuz dedi. Ya güzelliğe bakar mısın ya? Kız maşallah. Aynı şekilde sen de maşallah.
Teşekkür ederim.
Merhaba ablam, nasılsın?
İyiyim.
Ay şuna bak. Beni ne kadar seviyorsun?
Çok.
Canım benim, sarıl bana. Bir şey soracağım. Hayatta sahip olduğun, hayatta vermem dediğin şey ne? Farklı ol ya. Bak verdi verdi şarj aleti diyor.
Şarj aleti vermem çok lazım.
Neden? Değil mi? Asıl konuya derin yerinden bakmış yani çocuk. Telefonu ne yapayım diyor, şarj aletim olmadı.
Şarj aleti olmadan telefon ne yapayım?
Adamsın, süper. Nasılsın?
İyiyiz.
Keyifler?
İyi, iyi.
Her şey yolunda mı?
İyi eyvallah.
Başka ne yapıyor?
Buradayız biz. Su satıyoruz.
Su mu satıyorsun?
Su satıyorum.
Bize de sat su. Bak biz dilimiz damağımız kurudu.
Tamam gelin buraya. Tamam gelin o zaman size veririm.
Nerede yerin?
Orada yukarıda.
Orada ne zamandan beri satıyorsun?
10 gün oldu.
10 gündür işe başladın.
12.
İşler nasıl?
İyi gidiyor.
Para kazanmaya başladın mı?
Başladım.
Koçum benim ya. Aferin. Paranı kazanıp ne yapacaksın?
Okuyacağım. Şey yapacağım, paramı toplayacağım, böyle kalem defter falan alacağım.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim ha abla. İyi, o kadar iyi Türkçem yok çünkü Belçika'dan geliyorum.
Keyifler falan? Belçika'dan mı geliyorsun?
Evet.
Ama çok güler yüzlüsün, çok tatlısın.
Sağ ol, seni gördük o yüzden.
Belçika'dan beni takip ediyor musun?
Ya takip edenler var arkadaşlar.
Ay ne güzel, çok mutlu oldum.
Senin o sesin çok ünlü ya orada.
Orada çok mu ünlü?
Vallahi çok ünlü.
Orada ne diyorlar benim için? Biraz anlatsana ya.
Ya sesin çok böyle doğu tarafından geldiği için böyle çok gülüyorlar falan filan.
Bana gülüyorlar mı? Oğlum ne güzel anlatıyordun, sonra sana gülüyorlar dedin. Oldu mu şimdi?
Vallahi ama öyle. <laughs>
Can, sahip olduğun, hayatta vermem dediğin şey ne?
Bir futbol kariyerim olsa asla vermem.
Daha yok ama şu an.
Ya daha yok. Ama
Daha olmadan sahiplenmiş, vermem diyor.
onun yoluna gidiyoruz ama vermem yani.
Futbolcu mu olmak istiyorsun?
Yani o yolda gidiyoruz. Hadi bakalım inşallah.
O yolda gidiyorsun, futbolla uğraşıyorsun.
Evet.
Bir bakayım bu saça.
Güzel mi?
Nerede kestirdin bunu?
Mesela bunu bizim orada şunun abisi var, çok güzel kesiyor.
Senin abin mi yaptı bunu?
Evet abla.
Ne istediniz lan bu çocuktan?
Nasıl ne istediğin? Şuradan bir geçiyorum. Bakmayan kız ölsün yani.
Bana bakmayan kız ölsün diyorsun.
Gebersin gitsin.
Bir dön bakayım şöyle. Orçun al bakayım saçı. Bu tarafı da yeni tarz değil mi bu?
Yeni tarz.
Ben ilk defa gördüm bu saçı.
Ben de bu saçı ilk defa gördüm.
Vallahi benden yok.
Ama çok yakışmış.
Bendeki saç başka kimsede yok yani. Orayı karıştırmayalım. Hayatta vermem dediğin şey ne? Sahip olduğun.
Valla çok bir şeye sahip değiliz ama bir sevdiğim kız var, onu kimseye vermem.
Onu kimseye vermezsin.
Ya Honda'mı vermem yani. Honda.
Onda araban mı var?
Yani.
Vallahi mı? Anahtarın nerede?
Anahtarım evde.
Niye anahtarın evde?
Öyle abla, ehliyet yok.
Ehliyet yok. Bize hava attı lan, onu da mı vermem dedi. Anahtar nerede? Evde. Ehliyetim yok falan filan. Ya sen de bizi yedin şimdi Levent ya. Biz de iki dakika şu metrobüs toplumu olarak dedik ki vay be çocuğa bak.
Yemedim abi, ben az önce yemek yedim.
Küçücük Hyundai'si var dedik.